Hepinize merhabalar. Uzun bir aradan sonra gene ben.
Artık dayanamıyorum.
Niye
Artık gerçekten yeter.
sevmem
Gerçekten yeter. Hepinize yazıklar olsun. Vallahi billahi baba, hepinize yazıklar olsun.
Ama dedim ki ben neden koleksiyonumu tanıtmayayım? Bugün Hot Wheels koleksiyonumu tanıtıyorum. Alkışlayın. Bravo.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın!
Ve
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
dönmek ne güzel. Video çekiyorum, mutluyum. Tripod ayarı kötüyse bir daha çekerim belki. Yayınlandıysa bir daha çekmemişimdir. Evet, burada katrilyonlarca Hot Wheels'ım var. Bir kutu Hot Wheels var, Allah şöyle. Neyse. Başlıyorum arkadaşlar. Burada bir adet tuvalet arabam var. Kaç serisinden yazmıyor. iki bin altı metal yapım bir tuvalet arabam var. Hot Wheels. Neyse geri koyayım. Burada e, şey yapacağım. Nasıl desem? Custom yapacağım bir tane. Neymiş? Aston Martin Vantage var. iki bin yirmi bir yapım. Custom yapacağım buna. Hello Kitty, Hello Kitty öyle bir şey. Böyle yaptıklarımı üstü alayım. Burada bir tane setten çıkan arabam var. iki bin on üçten setten çıkmış. Burada gene fantastik çılgın şarkılar arabam var. Bu da setten çıktı diye hatırlıyorum. iki bin dört bayağı eski bir araba. Set de eskidir. Burada bir adet çılgın şarkı bir arabam yine var. Robo Race Robocar. Böyle bir araba. Ama ben onları göstermedim. Hepsini baştan göstereyim. Detaylar falan güzel. Çılgın bir araba. Şöyle tuvalet arabayı da göstereyim. Teker döndükçe açılıyor. Aston Martin'im çok güzel. Boyasını söktüm. Böyle bir tane de göstereyim araba. Devam ediyorum. Burada çok sevdiğim bir Porsche dokuz yüz dört Carrera G T S var. iki bin yirmi üç arabalarından. Çok güzel. Bunu normalde kapalı saklıyorum. Fakat annem açmış maalesef. Böyle bir tane daha var. Ondan sonra çok detaylı, çok güzel bir diorama için kullandığım arabam var. Arabam var. Şu an gösterdiklerimin hepsi Hot Wheels arkadaşlar. Ee, burada da ne bu? Alfa Romeo G T V altı üç nokta sıfır. iki bin yirmi iki arabalarından. Çok güzel kauçuk tekerli, detayları çok iyi olan bir araba bu da. Ee, ondan sonra bu normalde kapalıydı. Premium bu. Ben bunu diorama için açtım arkadaşlar.
Ondan sonra böyle bir tane küçük McLaren Lego'm var. Lego koleksiyonumu da göstereyim isterseniz. Burada bir tane beğendiğim için aldığım bir araba var. Minyonlardan. Gururun arabası olması lazım. Burada değişik bir arabam var. Bu Hot Wheels değil arkadaşlar. Ondan sonra Ford G T L M ile devam ediyoruz. Çok güzel, çok beğendiğim bir araba. Bu error modelmiş. Ben fark etmedim. Annem açmış gene. Ama errorlar daha düşük olduğu için bir fark etmiyor bana. Şöyle güzel. Tekerleri bayağı güzel. Ondan sonra orada bir adet neyim var? Subaru Impreza doksan sekiz model. Ya iki bin on dokuz ama doksan sekiz model araba. iki bin on dokuzda üretilmiş. Güzel detayları olan, stopları yok. Ön farları az detaylı. Gene güzel bir araba. Ondan sonra bir T H ondan var. Çift baskılı. Error şöyle görebilirsiniz. Şuralar çift baskı. Error. Silecekler yok. Gördüğünüz üzere ben silmedim. Turbo yazıyordu. Yo, yazması lazım orijinalinde. Burada Urbo yazıyor gördüğünüz gibi. Aldığımda böyleydi. Bunu da anne açmış maalesef. Burada da bir adet Matchbox Tesla'm var. Evet, iki bin yirmi Tesla Roadmaster. Matchbox. Arka detayları çok güzel. Plakası var. Farlar güzel. Başka burada bir tane T H Met Batmobile arabalarımın serisinden var. Batmobile biriktiriyorum. Seriyi tamamladım. F X B yirmi altı T M D C Comics iki bin on sekiz arabalarından Batmobile. T H şöyle logosunu da göstereyim. Bilmeyenler için kısaca anlatayım. T H arabaların altında küçük bir, e, nasıl desem koyarım zaten, küçük bir tane gümüş logo oluyor. T H arabalar normal arabalar gibi bir farkı yok. Önünde de şöyle bir adet Hot Wheels simgesi oluyor şöyle. S T H'lar çok değerli oluyor. Altın logo oluyor altında. Ve, e, kauçuk teker ve boyası daha parlak oluyor. Evet, devam edelim. Mazda R X üçümüz var. Çılgın bir araba yani. Bunu da beğenmiştim. İmzalı diye aldım. Orada güzel bir tane beğendiğim bir araba var. Böyle. Bayağı güzel bir araba. Jaguar M K bir. iki bin kaç? iki bin yirmi üç yapım. Şöyle arka stopları yok ama önü bayağı güzel. Detaylı var. Ondan sonra daha çok var arabam. Burada ikili setten çıkan bir arabam var. Adı neymiş? iki bin on yedi Acura N S X iki bin on beş model.
Burada bir adet çok beğendiğim bir arabam var. Pagani Huayra Roadster. Böyle çok güzel bir araba, çok beğendim. Beğendim diyorum. Eskiden de vardı zaten. Burada çok güzel, çok beğendiğim Audi doksan Quattro var. Detaylı bir araba. Arka detayları hariç tabii ki de. Arka detayları ben yapmayı düşünüyorum. İsterseniz custom yapılışını da söyleyebilirim. Burada bir adet Batmobile'imiz var gene. Çok güzel bir Batmobile. Çok seviyorum. iki ve üç metal yapım. Gene T M ve O D C Comics. Batmobile toplamayı çok seviyorum. Elinde Batmobile olan varsa bana ulaşabilir mi yorumlardan? Ben onunla iletişim kurarım. Lamborghini var bir tane. Üçlü setimiz güzel. Üçlü setten çıktı. Lamborghini Gallardo L P beş yüz altmış dört. Çok güzel bir Lamborghini mavi. Ondan sonra McLaren'ımız var burada. Çok eskiden aldım. Arka detayları mükemmel olan bir McLaren P bir. Çok küçükken almıştım bunu, hatırlıyorum. Küçükken değerli olan arabaları fark etmeden alıyordum. Burada Nissan G T R R otuz beş. Mükemmel arabalarından biri. Arka detaylar mükemmel baba. Plaka var. Sarı siyah detaylar. Şöyle görüyorsunuz, jantı bayağı güzel. Jantını değiştirmek istiyorum kauçukla. Düştü arabaları. Neyse, sıkıntı yok. Burada Fast and Furious serisinden e, Dominic Toretto'nun Dodge Charger şeyi var. Ye-, yedinci filmi yanlış hatırlamıyorsam. yetmiş Dodge Charger. Fast and Furious yedi filminden Dominic Toretto'nun arabası. Sığmadı arabalar ya. Burada eskiden mahvettiğim mükemmel bir Lamborghini var. Mahvetmedim de logosu falan sökülmüş. Güzel bir Lamborghini. iki bin on altı Lamborghini Centenario Roadster. iki bin on altı yapım. Ya iki bin on altı mı? iki bin on sekiz yapım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve bir tane Audi R S altı Avant var. Bu da çok güzel bir arabaydı. Arka detaylar, ön detaylar. Mükemmel bir araba. Hot Wheels bu arada bu. Şu an hiç başka şeyim yok. Hot Wheels'la ilerliyorum full. Bir tane Maison'un yaptığı Speed Icons var. Ona da geleceğim birazdan. Burada B M W M dördümüz var. Bunu asetonla açtım. Geri kapatabilirim. Şu şeyi de asetonla açmıştım. Alfa Romeo. Ya Alfa Romeo diyorum ya. Başka premiumlar açılmıyor, doğru.
B M W M dört. Audi Quattro'yu açmıştım, evet. Şöyle güzel bir B M W M dört değil mi? Evet, B M W M dört. Şöyle bir tane daha çok eski bir Batmobile'im var. Kaç yapım? iki bin on yedi yapım. Güzel bir Batmobile. Söylemiştim. Batmobile toplamayı seviyorum. Ve geliyor. Kitlesiyle çok dalga geçilen Toyota G R Supra yeni model. Kitlesi küçük olmasa bayağı güzel araba. Ama işte kitlesi küçük. Kaç yapım? iki bin yirmi yapım. Neredeyse yeni. altı yıl önce yapılmış. Çok güzel bir Toyota G R Supra. Evet, bunu da koyduk. Sevdiğim arabalardan. Ve Batmobile serisini tamamlıyoruz. Şöyle bir güzel bir Batmobile'imiz. Çok bir detayı yok. O gösterdiğim Batmobile'ler regular bu arada arkadaşlar. Burada Celerio G T var. Şöyle bir güzel araba. Bayağı güzel gözüküyor benim gözümde. Ondan sonra burada yine çılgın bir arabamız var. Ejderhalı falan. Çok kalmak istemiyorum. Burada değişik bir uçak gibi bir araba var. Beşli set bu. Burada da bunun tırı olması gerek arkadaşlar. Çok eski bir araba benim şeyimde. iki bin on üç. Ben doğduğumda yapılmış. Şöyle bir araba. Tırıyla beraber. Şöyle tırı çıkabiliyor. Şöyle set olarak almıştım. iki yüz liraya almıştım. Çok eskiden almıştım. Şimdi iki yüz liraya bulabilir misin bundan ya? Tırımı göstermişken size bunu da göstereyim. Classic Rock. Çok güzel bir tır. Şöyle bu çıkmıyor ama. Böyle bir tane misafirlikten aldığım, hediye edilen bir Hot Wheels var. Bu da Hot Wheels. Bakın Hot Wheels, inanmıyorsanız. Okuyabilir miyim bilmiyorum ama editlerken göreceğim onu da. iki bin on beş yapım. Formula Solar. Bu nasıl formula? Gerçekten Hot Wheels neler yapmış eskiden. Evet, daha yeni gösterdiğim o uçak gibi olan arabanın aynı beşli setinden. Yine kırmızı bir araba. Çok eski bir Camaro'muz var değil mi? Yok, Fast Fish'miş. Camaro değil mi? Ha, Fast Fish, hızlı balık. iki bin on beş yapım. Çok acılar çektirmişim ben buna galiba küçükken.
Evet, başka? O bir Silver Series Batmobile'imiz daha var. Fandango diyor. Batmobile dedim ya, Fandango. iki bin bir yapımı. Oha. Çok eski oğlum, ben bilmiyorum bunun bu kadar eski olduğunu. Kauçuk teker değil, öyle zannettim. Yeni almışım gibi ya. O gösterdiğim kırmızı arabayla uçan arabanın aynı setinden taco bir araba. Adı neymiş arabanın? Karda Sada. Şöyle koyayım yukarıya. Bunu çok beğenerek almıştım. Nedense. Bone Shaker. Güzel bir şey bence. Bunun yeni modellerini hiç beğenmiyorum. Eski modellerin rengi kapalıydı, daha güzel oluyordu. O gösterdiğim takolu arabanın yine bir aynısı. Yok, aynı setten. O, o seti göstereyim madem hazır başlamışken. O setin de son arabası bu. Beşli setti. Ve sette en çok beğendiğim araba bununla uçan araba. Çünkü tek mantıklı olanlar galiba. Bir de kırmızı araba. Burada bir adet tekne arabam var. Land Speeder. Beğenerek aldım bunu da. Bayağı güzeldi. Raflarım full doldu. Burada bir adet Matchbox'ım var yine. Ford Bronco iki bin yirmi bir. iki bin yirmi yapımı ama. Süspansiyon yok. Ha, size bir şey göstermeyi unuttum arkadaşlar ben. Gitme. Bu Dodge Charger miydi? Dodge Challenger mı? Dodge Charger'ın şöyle süspansiyonu var. Göstereyim. Bakın. Nasıl gösterebilirim ki? Ya işte kamerada görünür herhalde. Şöyle süspansiyonu var. Bunu beğenerek almıştım. Fast and Furious. Ve çok eskiden aldığım bir tane araba var. Bu ne? Hiç anlam veremiyorum vallahi. Improbable diye bir şey. Motor süren birisi var arabanın üstünde. Böyle. Çok göstermem. Zaten kötü bir araba. Ama manevi değeri, değeri büyük. Bunda süspansiyon yokmuş ya. Tüh. Bu neymiş? D H P on sekiz diye bir araç arkadaşlar. Elimde kalacak biraz daha zorlasam zaten. Güzel bir araba. Aa, koyalım bunu da. Doldu. Son o gösterdiğim Toyota G R'lı Lamborghini setten çıkan böyle bir tane çılgın araba. Şu yerini çok beğendim ben. Şuradaki yer. Altı bile çok güzel.
Oh, bitti hadi. Şimdi size mükemmel şeyleri göstereceğim. Burada bir Speed Icons Maisto'muz var. Porsche Taycan S. Turbo S. Şöyle göstereyim. Çok beğenerek aldım ben bunu. Kapılar açılabiliyor. Güzel. Kauçuk tekerli. Bayağı beğendiğim bir model. Kutusuna koyalım. Sergileme standı var ama ben onu çok tercih etmiyorum arkadaşlar. Şöyle neyse bombayı sona saklayalım. Aa, bir şey olmuş. Lego'ma. Lego'm ölmüş. Neyse bunu çekimden sonra yaparız. Ve bir adet The Hot Ones serisinden B M W M bir Procar'ımız var. Değil mi? B M W M bir Procar. Böyle güzel bir model. Bunun Porsche dokuz yüz on yedi L H'sini ablalar ayırmış, bulamadım. Chase model normalde. Sarıydı bir de, Chase olduğunu biliyordum. Ablalar dedi onu satamıyoruz dedi. Artık gördüğünüz üzere. En çok heyecanlandığım model. Ters Ford G T Error model. Error bayağı error ya. Baksanıza. Açmamışım bu yana kadar. Açmamışım. Açayım mı? Açmayacağım tabii ki de ben. Çok seviyordum ben bu arabayı. Ters olduğu için. Şöyle eski aldığım arabalardan devam edelim arkadaşlar. Hayır. Plasteri kırıldı. B M W M birimiz. Bir şey olmadı. Dur lan. Ha tamam. Evet. Nissan Concept iki bin yirmi Vision Gran Turismo var. Şöyle premium Pop Culture. Güzel bir araba. iki yüz liraya mı ne almıştım bunu zamanında. Evet, burada çok beğendiğim Honda S iki binimiz var. Fast and Furious modeli. Ya Fast and Furious filminden. Galiba Fast and Furious üçte olması lazım. Bu model karşımıza çıkıyor. Şöyle Paul Walker'ın Toyota Supra'sı. Brian O'Connor. Yani filmdeki adayla, adıyla Brian O'Connor, Paul Walker. Allah rahmet eylesin adama. Çok güzel Fast and Furious Toyota Supra. Herkes bunu istiyor benden. Vermeyeceğim. Ama artık şey gibi geliyor ya. Ne desem? Kitlesi çok düşük.
Düşük dediğim küçük yani. beş altı yaşındaki çocuklar geliyor. Abi Supra var mı? Diyorlar. Ve bunu da geçen hafta almıştım. McLaren Formula bir Team iki bin yirmi beş model Hot Wheels Premium. Kasa arkasında direkt gördüm, abla alabilir miyim dedim Toy Shop'tan. Toy Shop'lar iki bin yirmi altı Fast and, yok Fast and Furious diyorum. Ee, McLaren Team bir gelirse bunun Red Bull'lusunu kapmak istiyorum ya da Ferrari. Zor ama güzel. Bunu da çok seviyorum. Ve en çok sevdiğim modellerden birisi de beşli set Formula bir iki bin yirmi dört. Ben bunu okuldan çıktıktan sonra S V ikiye gidiyordum. Sevkiyat falan gelmişti diye. Yanımda hiç para yoktu. Gittim. Bakıyorum öyle. Acaba Formula geldi mi diye baktım böyle. Elimi koydum ilk sıraya. Direkt iki bin yirmi dört yazısını gördüm, aldım. Ondan sonra bunu, e, sakladım. Şöyle arkasında küçük bir şey var. Bak, etiketi çıkarttılar. Sakladım. altı yüz liraya aldım. Geldim. Ta evden geldim. Bunu da çok seviyorum. Evet. Galiba bu kadardı. Ha, Legolarımı da göstereyim size. Şöyle bir adet, zaten diğerini gösterdim McLaren. Böyle bir adet Ferrari mini modelimiz var. Yarış arabası. Şöyle yukarıda geçen sene yaptığım B M W seti var. İçinde adamları var ama çıkartamam şu an. Ondan sonra ikili setti bu bu arada. Yanında bu var. Ve şu an yaptığım şu an yaptığım şöyle bir Lego Teknik modelimiz var arkadaşlar. Şu an yapıyorum bunu. Dün akşam da yaptım. Çok güzel bir Lego Teknik modeli. Evet, bu kadardı video. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı ve alttan bir yerden yorum atmayı ve böyle videolar istiyorsanız daha çok seyirlemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Bay bay değil. Sen balık köpeğisini, hadi bay bay.